Türkoğlu Belediyesi Beyaz Masa, buyurun. İyi günler. Evet, Ahmet Avşar. Ahmet amca, iletişim bilgilerinizi alabilir miyim? Evet. Ahmet amca, randevu listesine bakıp size hemen dönüş yapıyorum. İyi günler. Ahmet amca iyi günler. Türkoğlu Belediyesi Beyaz Masa. Randevunuzu oluşturduk. Pazartesi saat 10'da ekiplerimiz gelecekler. Saatler olsun efendim. Evet, buyurun. Hangi mahalle?
Yeni iş dünyası temsilcilerine, vatandaşlara, esnafa tek tek anlatın.
Hoş geldiniz.
Ahmet Avşar. Hoş geldin.
Sağ ol. Nasılsın? Gözü gö, gözü gö.
Evet.
Yanında bir eleman. Arabası yok ki. Yayan gelip gidiyor. Türkoğlu'nun en yaşlı adamı.
Evet.
Sizden sonra da o var Ahmet amca, Mustafa amca diye 107 yaşında.
Mustafa amca.
He, tarım bağını. Ne veriyorlar şimdi tarım bağına? Emeklileri de arttıracaklar Cumhurbaşkanı.
1750 alıyorum başkanım.
İnşallah size seyyanen de zam gelecek.
İkiyi geçer.
Kalorifer de başkanım cuma öğretmeyin kapatıyoruz. Pazartesi sabah açınca pazartesi.
Kaç tane?
Ellerini öper 5 tane başkanım. 3 kız 2 oğlan.
Yanında olan var mı?
Kimse yok yanımda. En büyük olan elektrik dükkanı var Avşaroğlu. Elektrik.
İki tanesini.
Tamam. Cevdet Bey.
İsmim Ahmet Avşar. 1953 doğumluyum. Yaşım 67-68. Bu bakım hattı şeyini duydum, telefonunu duydum. Evde bakım için arkadaşlar geldi, belediye görevlileri. Bu projeyi hazırladıkları için teşekkür ederim. Aradım belediyeyi. Uygulamayı duyunca aradım belediyeyi. Randevu aldım pazartesine. Tekrar geldiler, tıraş ettiler beni. Bakımlarımı yaptılar. Allah razı olsun, memnun oldum. Saç sakal tıraşımı yaptılar. Osman Başkan ekibine teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Teşekkür ettim, teşekkür ettim. Güle güle, güle güle, güle güle.
Ne dedin? Ne dedin?
Türkoğlu Belediyesi'nden geliyorum Erol ben, seni tıraş edeceğiz.
Ha, hoş geldin, sabaha geldin oğlum.
Sağ ol Mustafa amca.
Gel, az daha.
Gözüm görmüyor.
Tamam gel. Gel amca otur. Ha, sen rahat ol. Yaslan amcam.
Aa,
Az daha yaslan amca. Yaslan, rahat ol. Rahat ol amca. Rahat ol.
şunu çıkarayım hadi.
Saçını jiletten falan aldırıyor musunuz?
Vallahi makine genelde makine bu Erol biliyor.
Makine mi kullanıyorsunuz?
Genelde.
Bu
Mustafa Andız 107 yaşında.
var orada.
Bu pandemiden dolayı çarşıya berbere tıraş olmaya gidemediğinden dolayı Türkoğlu Belediye'mizin açtığı yeni hizmetinden dolayı teşekkür ediyoruz. Ve arıyoruz belediyemizi telefonla, anında hizmet veriyorlar. Babam adına belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Sağ ol.
Halkın içinde halkla çok ilgilenen bir belediye başkanı ismim var. Ama bununla yetinmiyoruz. Daha çok evlere, daha çok insanlarımıza dokunabilecek projeler yaptık mesela Erkan Bey. Bu hafta iki tane berberimiz var. Yani özellikle yaşlıların, berbere gelemeyecek kadar yaşlı olanların, işte yatalak olanların, engelli olanların evde bakım hizmetlerini belediyemiz olarak mobil araçlarımız var.
Özürlü insan, engelli insan.
Ekiplerimiz gidecekler. Yani büyük bir benim için hizmet, altyapıdan, üst yapıdan da çok önemli. Kişiye dokunan, kişinin mutluluğunu sağlayan harika bir proje.
Evet başkanım.
İşte evde sünnet, mobil sünnet projemiz var mesela. Önümüzdeki haftalarda ona başlayacağız.
İnşallah.
Sonra da veterinerimiz var. Evcil hayvanlarla ilgili evlerinde muayeneler yapacak evcil hayvanların.
Çok güzel.
Yani bu güzel projelerle Türkoğlu bir şehir havasında, şehirde ne varsa fazlasıyla burada olan bir ilçe haline geldi.